Merhaba hanımlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir battaniye modeli başlayacağım. Şöyle bir beyaz e, bebe yünüm var. Onun yanında da şu şekilde iplerim var, renkli. üç renk kullanıyorum. Hemen dilerseniz modelimi göstermeye başlayayım. E, battaniye için sayıları zaten klasik olarak biliyorsunuz. O yüzden ben sadece bir küçük bir parçada e, modelimi gösterebilmek için e, başlayacağım. Küçük bir zincir çekeceğim. Siz yapmak istediğiniz yerin ölçüsüne göre başlayabilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> E, bunu ben battaniye modeli olarak göstereceğim ama e, modelim çok güzel. O yüzden bu modeli e, hırkalarda, kazaklarda, kol ağızlarına, e, yakalara çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Çok güzel duruyor çünkü kenar süsleme olarak. E, beğeneceğinizi umuyorum. Hemen küçük bir parça size modelimi anlatabileceğim kadar başlayacağım. Evet. Şu kadar zincir çektim. Bu kadar zincir benim için yeterli. Hemen başını doluyorum. Şuraya bir üçlü, pardon ikili trabzan yapıyorum. Bütün zincirimize sıra sonuna kadar ikili trabzan yapacağız. Evet, bu kısmı daha fazla uzatmayalım. Hemen sıra sonuna kadar trabzanımı bitirip dönüyorum. Evet, ben sonuna kadar ikili trabzanımı bitirdim. Hemen ipimin rengini değiştireceğim. Ee, yeşil de kullanacağım. Ben burada onu size göstermeyi unutmuşum. Hemen yeşil ipimi şuradan üç tane zincirimi çekiyorum ve ters çeviriyorum. Yeşil ipimizi sabitledik. Başını doladık. Hemen ilk zincirimize bir üçlü trabzan yapıyoruz. Araya bir tane zincir çekiyoruz. <clears throat> Tekrar <clears throat> tekrar başını doluyoruz. Aynı yere tekrar batıyoruz. bir, iki, üç. Tekrar araya hiç zincir çekmeden üç tane sayıyoruz. bir, iki, üç. Üçüncüye geliyoruz. Başını doladım. üç tane saydım. bir, iki, üç. Üçüncüye tekrar bir, iki, üç yaptık. Araya bir tane zincir çektik. Başını doladık. Aynı noktaya tekrar bir üçlü trabzan. bir, iki, üç. Şimdi arkadaşlar tekrar üç tane sayacağız. bir, iki, üç. Geldik. Battık buraya. Başını dolamıştık zaten. bir, iki, üç. Araya bir tane zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Tekrar aynı noktaya üçlü bir, iki, üç. Üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar geliyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç alttan saydım. Başını doladım. bir, iki, üç. İpimin rengi çok güzel aslında ama şu an ışıktan dolayı zannedersem koyu görünüyor. Şöyle beyazın üstüne tutayım. Evet. Şu şekilde yaprak çalışıyoruz. Bunlar bizim yapraklarımız olacak. Araya bir tane zincirimi çekiyorum. Tekrar başını doluyorum. Aynı noktaya üç kere de çekiyorum. Tekrar sayıyorum. bir, iki, üç.
Bir tane araya zincir. Aynı noktaya geliyorum. Çok kolay bir model. Çok rahatlıkla yapacağınız ve çok gerçekten güzel ve gösterişli bir model. Örmesi de çok zevkli. Sıkılmadan bir bebek battaniyesi bitirebilirsiniz. Ve sonuncu yere geldik. Buraya da kenar trabzanımızı bitiriyoruz. <clears throat> Şimdi <clears throat> çiçeğimin rengine geleceğim. Çiçeğimin rengini hangi renkte yapayım? Ona karar vereceğim. Şu renkle yapalım. Eğer videomuz çok uzun olmazsa diğer renkle de yapılışını gösteririm. Hemen bu ipimi de buraya takıyorum. Alttan yeşille sıkılıyorum. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi bu harika rengimi taktım. Hemen çiçeğimin yapılışına geçiyorum. Başını doladım. Burada altta V'ler yapmıştık. Hatırlıyorsunuz. Bu V'lerin bu kenar trabzanı. Buraya batmıyorum. Bu V'nin içine batıyorum. Başını doladım. Biraz bunu uzun tutuyorum. Biraz uzun yapıyorum. Hepsini çekiyorum. Sadece tığımdaki en baştaki e, zincirimi çekmiyorum. Tekrar başını doluyorum aynı yere. Aynı uzunlukta yaptım. Hepsini çektim. Sadece baştakini çekmedim. Tekrar iki oldu. Bu üç, bu dört, Pardon, dört, bu beş, bu da altı. altı oldu. Şimdi burayı toplayacağım. Sıkıyorum, başını doladım ve hepsini toplayacağım bunun. Tekrar başını doluyorum. Biraz uzun tutuyorum. bir, iki, üç, dört, dört, beş ve altı. Çektik. Şimdi burayı topluyorum, sıkıştırıyorum. Bir tane daha şöyle içinden alıyorum ve burayı topluyorum. Araya zincirimizi çekiyoruz. Biraz önce çekmeyi unuttum mu acaba diye baktım. Yok, çektim. Tekrar başını doluyorum. Uzun tutuyorum. İkisini ördüm. iki, üç, dört, beş ve altı. Evet, gördüğünüz gibi çiçeklerimiz oluşmaya başladı. Hemen üst sırasına geçelim. Burayı bir kez daha göstereyim. Diğer sıraya nasıl başlayacağımızı hemen göstereyim sizlere.
Evet. Bu şekilde çiçeklerimizi yaptık. Şöyle beyazın üstüne daha net şöyle görünecek. Ben bu sırayı bitireyim. Hemen ikinci sıraya nasıl başlıyoruz onu öğrenelim. Çünkü çiçeklerin üzerine trabzan gideceğiz. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben çiçeklerimi bitirdim. Kabarık kabarık gayet güzel <clears throat> çiçeklerim oldu. Şimdi bunun üzerine trabzanı nasıl gideceğiz, yani nasıl devam edeceğiz onu göstereceğim. Ee, ama burada rengimi ben bunu bitiriyorum artık. Bunu bitirdim. Zaten beyazla devam edeceğim. Beyazı da şuradan hemen yukarıya çekeceğim. Siz isterseniz keserek yapabilirsiniz. Ben burada birazcık daha pratik olsun, hızlı olsun diye bu şekilde devam edeceğim. Bunu hemen buraya çekeceğim. Hemen şuradan bir ilmek çekiyorum. bir, iki, üç tane zincirimi çekerek başlıyorum. Şimdi bunu ters çeviriyorum. Tersi gördüğünüz gibi bu şekilde. Arasında topladığımız zincirler var. Ama onlarla bizim hiçbir işimiz, bir bağlantımız yok. Hemen ben buraya başladığım noktaya burayı üçlüyorum. Yani, e, üçlü ikili mi yapmıştık biz? İkili trabzanımı yapıyorum. İki oldu burada. Bir tane daha yapacağım. Burayı üçleyeceğim. Evet. Tekrar iki çiçeğimin arasına geliyorum. Şurada iki çiçeğimin arasına geliyorum. Başını doluyorum. Buraya da bir ikili trabzan yapacağım. Üç tane. Evet, üç tane buraya yaptık. Şimdi geliyoruz. Üç tane de başını dolayıp buraya yapacağız.
Tekrar başını doluyorum. Her çiçeğimizin arasına üç tane ikili trabzan yapacağız. Son çiçeğime kadar geldim. Son yere de burada ara yer olmadığı için şurada gördüğünüz gibi zincirim var. Boşlukta bir zincirim var. Hemen oraya yine üç tane ikili trabzanımızı yapıyoruz. Evet, üç tane ikili trabzanımı yaptım. Çiçeklerimizi de şöyle aralarından çıkartalım. Çok tontiş oldular gerçekten. Şimdi diğer sırada e, yine yeşil kısmını hızlı bir şekilde göstereceğim. İpimi bağlayıp hemen başlayacağım. Bir de diğer rengiyle bu çiçeklerin nasıl yapıldığını göstermek istiyorum. Hızlı bir şekilde hemen yeşilimize geçelim.
Evet, yeşil ipimi taktım. üç tane zincirimi çektim. Zaten ipim aşağıdaydı. Hemen yukarıya çektim. Burada gördüğünüz gibi üç tane e, trabzanım var. Lalemin üstündeki üç tane trabzanımın ikisinin tam ortasına <clears throat> bu yeşillerimi yapacağım. bir, iki, üç. Arasına bir zincir. Tekrar aynı noktaya bir, iki, üç. Başını doluyorum. Yine şuradaki orta tra-, iki üçlünün ortasına, yani lalenin tam olduğu noktaya geliyorum. bir, iki, üç. Üçlü trabzan yapıyoruz. Araya bir zincir, tekrar aynı noktaya bir, iki, üç. Araya, pardon, burada araya zincir çekmiyorum. Başını doluyorum. Tekrar ortaya batıyorum. bir, iki, üç. Şimdi araya bir zincir çekiyorum. V yapacağım çünkü. V yapmak için zincir çekiyorum. Tekrar aynı noktaya üçlü trabzan. Başını doladım. Hepsini aynı şekilde sıra sonuna kadar gidiyoruz. Burayı da hemen bitirelim ve diğer sıraya başlayalım. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi yeşilimi gittim. Hemen şimdi üzerine başka bir renkle devam edeceğim. İpimi taktım. Sıkıştırdım. Hemen buraya bir, iki, üç tane zincirimi çekiyorum. üç tane zincirimi çektim. <clears throat> Gelmem gereken yer biliyorsunuz bu V'lerin ortası. Başını doluyorduk. Uzun çekiyorduk. bir.
iki, üç, dört, beş, altıya kadar yapmıştık. Altta yine altıya kadar bunu uzatıyorum. En son ikisini birlikte çekiyorum. Yine araya iki tane zincir, geldik V'nin ortasına. Biraz uzun tutuyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Hepsini birlikte çekip araya da iki tane zincir çekiyoruz. Evet. Bir tane daha yapıp videomu bitireceğim. Arkadaşlar hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı ve bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayınız. Bu ve bunun gibi güzel videolarla tekrar e, görüşmüş oluruz. Beni takip ederseniz, bana destek olursanız da çok sevinirim. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayınız. Evet. Gördüğünüz gibi bu rengim de gayet güzel oldu. Şöyle biraz kabartalım. Siz de bu tatlış çiçeklerden yapmak isterseniz videomu izleyerek yapabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.